Merhabalar, iyi bayramlar. Normalde anneannem yine çekme, çekme beni. Normalde şu an video çekmeyecektim. Yarın başlayacaktım ama dedim ki hazır böyle giyindim, süslendim. Videoyu böyle başlatayım. Böyle açayım, böyle kırmızı rujlu halimle, bayramlıklarımla. Bir bayram vlogu çekeyim dedim. Banu Hanımlar giyinip süslendiler.
Merhaba.
Ben de öyle. Sabahat Hanım her zaman şıklığıyla aramızda. Tuncer Bey önden önden gidiyor. Böyle yani videoyu açtık. Gerisinde ne gelir hiç bilmiyorum. O kadar plansız geldim ki Özdere'ye. Yani ne yaparız, ne ederiz? Taş mı boyarız bu sefer, çikolatalı kek mi yaparız hiçbir fikrim yok.
Yani üşenmezsen seni çok güzel bir yere götürebilirim.
Üşenirim gibime geliyor.
Pazar günü.
Neresi?
Karina.
Karina neresi?
Ve gelen Karina.
Karina?
Karina neresi? Güzel Çamlı'nın oradaki Karina var ya, güneşin böyle kıpkırmızı battığı yer ve Rum köyü.
Ama pazar günü şeye gidecektik. Nişanyan'a.
Nişanyan'a ya da oraya, hangisini istersen.
Bence Nişanyan'a gidelim. Evet. Bu vlogumda yine Beril var. Ve ne zaman Beril'le böyle vlogumda olsa hep böyle macera perest videolar çıkıyor. En son Beril varken Özdere'deki dağa tırmanmıştık. Bugün de Beril Urla'da kitesurf'e geliyor. Onunla birlikte geldim böyle. Ortama bakmaya nasıl diye. Bayağı güzel, çok beğendim. Yani mesela bütün yazın burada geçirseydim kesinlikle ben de başlamak isterdim. Geçen sene zaten Akyaka'da denemiştim. Ama bu Urla'da çok güzel. Burada da bir Kitesurf Akademi var. Orada yapıyorlar. Bir de burada böyle surf okulu var. Böyle çok tatlı bir yer. Böyle otel gibi odalar falan da var. Çoğu insan burada kalıyormuş. Kitesurf yapmak isteyenlerin aklında olabilir. Hemen size yeri de söyleyeceğim. Urla'da, ay gözlüğüm düştü gözüme. Burası Urla Surf House. Urla Surf House'un önünde de bu işte Kite Akademi var. Urla'da Gülbahçe deniyor buraya. Zaten Instagram'a yazdığınızda görürsünüz uçurtma sörfü merkezi diye. Bayağı keyifli bir yer ve burası da böyle çok tatlı bir yer. Yapmak isteyenlerin aklında olsun. Şimdi Beril giyiniyor. Yazlığa döneceğiz. Ay bir dakika, şunun sesini kısmam lazım. Türk filmi. Dedim ki eski günlerdeki gibi. Bu arada nasıl yanmışım ya, hiç farkında değilim. GoPro ile dedim şey yapayım. Suda video çekeyim. Sonra GoPro'mu böyle takmaya çalışırken su kabını çıtırt dedi ve kırıldı. Kırılınca ben de dedim ki ben bunu koli bandıyla <laughs> bantlarım. Bakın nasıl yaptım göstereceğim. Bayağı şöyle koli bandıyla bir bu tarafından, bir bu tarafından, üstünden, arkasından, her yerden böyle bantladım. Umarım <laughs> içine su kaçmaz. Zaten bu eski bir GoPro benimkisi Hero 4. Bunun yenisini istiyordum. Bahane de oldu yani bu kırıldığı için yenisini almam gerekecek.
Ama bence bugün beni koli bandıyla falan bir şekilde idare edeceğini düşünüyorum. Bakalım. Şimdi gözlükleri takıp denize gireceğim. Siz de benimle birlikte denize girmiş olacaksınız. Çünkü GoPro ile gireceğiz. Evet, şimdi giyindim, hazırlandım. Makyajımı yaptım. Nişanyan'a gideceğiz. Nişanyan'ı eminim hatırlarsınız. Yani eski takipçilerin hatırlayacağına eminim. Şunun sesini biraz kısmam lazım. Nişanyan'ı bence hatırlarsınız. Yıllar yıllar önce kanalı daha yeni açtığım zaman gitmiştik. Çok güzel bir otel, aynı zamanda bir restoranı var Şirince'de. Eğer izlemediyseniz o videoya da gidebilirsiniz. Şuradan bir yerden bırakacağım sizin için. Şimdi Nişanyan'a gidiyoruz. Anneannem, annem ve ben. Dedem hava sıcak olduğu için gelmek istemedi. O yüzden üçümüz gidiyoruz. Çok güzel yemekleri, çok güzel mezeleri var. Önceden seçtik, haber verdik ki çünkü bir yoğunluk varmış. O yoğunlukta geç kalmasın yemekler diye önceden sipariş ettik. Bayağı karnım aç ve oranın yemeklerini çok çok beğendiğim için bir an önce gitmek istiyorum. Bir de hava çok sıcak. Yani öyle böyle bir sıcak yok. 2 gündür çok kötü de rüzgar var. 2 gündür sürekli yangın çıkıyor. Bu artık mangal mı yaktı, sigarasını mı attı, ne yaptı? Affedersiniz ama gerizekalının biri. Bayağı kötü 2 tane yangın oldu burada. Şimdi saat 7 oldu. Geç kalıyoruz. Şarjım kaç olmuş? 57. Birazcık daha şarj olsun. Size kıyafetimi göstereyim mi? Çantamı çıkaracağım. Çantam bile alakasız. Çantaya çok takılmayın. Bir tane çanta atmışım çantama. Saçlarımı da birazdan açacağım. Şöyle hafif bir makyaj yaptım. Fondöten falan yok. Bronzer, allık, göz kalemi ve ruj.
Şöyle bir tişörtüm var. Altında da Trendyol'dan aldığım şeker gibi bir şort var. Aşırı güzel bir şort. Çok çok beğendim ve diğer bütün renklerini de almak istiyorum. Eğer almak isteyenleriniz olursa sizin için link bırakayım. Açıklamalar kısmına oradan bakabilirsiniz. Çok rahat, hem de boyu falan da çok güzel yani böyle kısa değil. Rahat rahat gezebileceğiniz bir şort. Neresi yanıyor?
Ya şu yakınlarda bir yer yanıyor.
Hala yanıyor işte bence. Orayı söndüremediler. Evet evet, şuradan geliyor dumanlar.
Ne taraftan geliyor duman?
Evet işte bugünkü yangın o. Hala devam ediyor demek.
Geri dönüyor baksana bitti.
Yol kapalı çünkü yangın var. İzmir'e gidiş, Kuşadası'na gidiş falan hepsi kapalıymış.
Bak bakalım nerede var ya. Aklımda yapacağım.
Şu an gidemiyoruz. Aslında dönmemiz gerekiyor ama annem gidebileceğimizi iddia ediyor. Belki adam yanlış anlamıştır diyor.
Evet.
Muhtemelen ileriden geri döneceğiz. Boşuna yol gitmiş olacağız ama neyse. Bak herkes <laughs> dön diyor.
Tamam ben ki Ahmet Bey'le gidiyorum ben.
Bu gidiyor. Anne belki şuradan kapadılar.
Evet. Bakalım.
Hani yarı yoldan kapadı. Ahmet Beyli'den de önce kapadı belki.
Evet yani buralarda yangın yok.
Yok, inat etti gidecek. Gidemedik. Çünkü yollar çok yakından kapatılmış. Şimdi bakıyorum da eyvah eyvah bayağı buralara geliyor. Bayağı yakın. Bir dakika göstereceğim. Bayağı yakın ve çok büyük bir alan yanmış yani. Çileköy'ünden buraya gerçekten büyük bir mesafe. Şimdi göstereceğim, çok. Bayağı gelmiş. Eyvah eyvah. Evet evet görüyorum. Şurada. Bunun arkasında. Var ya çok kötü yandı. Çok büyük alan yandı. Bakar mısınız ya? Yani gerçekten yazık yani. Böyle şeyleri gördüğümde gerçekten hem çok sinirleniyorum hem çok üzülüyorum. Yani bence bu ülkenin artık mangal kültürünü bir şekilde bırakması lazım. Yani böyle herkes alıp ormanlık alanda mangal yakarsa ülkeyi böyle toptan kibritle yakalım daha mantıklı. Zaten aynı şeyi yapıyor oluyorlar. Şuraya bakar mısınız? Yani çok acil her şey için böyle bir imza kampanyası vesaire çıkıyor. Umarım bu mangal yakmanın da önüne bir şekilde geçerler. Çünkü tek sebebi var. Mangallar yüzünden bu yangınlar çıkıyor. İnsanlar sigaralarını içip böyle yola fırlatıyorlar. O yüzden çıkıyor. Bilmiyorum, gerçekten çok sinirleniyorum ve çok üzülüyorum bu hale. Yangın galiba hani devam ediyor ama en azından kontrollü. Bakın zaten hatta şuradan birazcık dumanlar azaldı gibi. O yüzden bir de kontrol altına alındığı için bu kadar bir anda duman yukarı çıkmış. Ama açık mı bilmiyorum tabii ki. Yol açılmış mıdır, açılmamış mıdır? Muhtemelen yine Yiyeceğiz. Umarım sesim de geliyordur rüzgardan. Gözlüğü falan attım. Bu rüzgarı görüyorsunuz. Bu rüzgarda da işte yangını kontrol etmek ve durdurmak çok zor oluyor. Biz buna poyraz diyoruz. Böyle zamanlarda yani Özdere'de. Çünkü karadan esiyor burada. Deniz dümdüz oluyor. Deniz çok güzel oluyor ama ne zaman böyle bir rüzgar olsa illa bir yangın çıkıyor maalesef. Evet, flaş açacağım yüzüme. Heh, böyle görünüyorum. Hatta böyle çok iyi oldu bak anne. Karanlıkta çekebilirim artık.
Evet.
Şimdi programımız iptal olduğu için Can Balık'a gidiyoruz. Can Balık'ta yemek yiyeceğiz.
Evet ama yangın hala devam ediyor.
Evet, koru sitesini falan boşaltmışlar.
İyi akşamlar.
Ondan sonra biz de şimdi gidiyoruz. Herhalde yol hala kapalıdır. İyi akşamlar. Öyle son anda rezervasyon yaptırdık. Bulduk yer. Şimdi oraya gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Yarın da son günüm zaten. Hiçbir şey yapamadık anne. Bu sefer. Şu an görünüyor. Bakar mısınız? Böyle duman ama bildiğiniz ateşlerin o kırmızısı da anlaşılıyor yani. Feci bir halde. Hala durmamış mı? Yani kontrol altına alınmamış mı?
Yok.
Of.
Simsiyah.
Çok karanlık olduğu için şu an çekemiyorum masayı falan. Artık yarın devam edeceğim. Bayağı karanlık çünkü bir de sahildeyiz, böyle deniz kenarında bir yerdeyiz. O yüzden hiçbir şey belli olmuyor.
Yol açılmış herhalde ki gidip geliyorlar. Evet.
Ya da yolun açık olduğunu bilmeyenler mi devam ediyor?
Ya da köye gidiyordur yani.
Şuraya bakın, kapkara bulutlar. Şimdi gördüm.
Ben çektim çünkü.
Bayağı kötü görünüyor. Evet. Dün en son yangında kalmıştık sanıyorum. Yangın dün gece bitti ama dün gece bayağı korktuk bizim evlerin oraya falan geliyor diye. Şimdi bu ses ne be? Şimdi yoga yapacağız Ilgım'la. Ilgım yoga eğitmeni oldu. Bugün de dolunay varmış. Ben böyle şeylerden çok anlamam ama şimdi yoga yapacağız. Umarım yapabilirim tabii. Becerebilirim diye umut ediyorum. Bakacağım.
Ay şu an çok iyiyim biliyor musunuz? <gasps> Mükemmelim. Hayatımda 3 kere yapmıştım. Bu üçüncüsü. O kadar iyi geldi ki diyorum ki ben bunu her gün yapsam pamuk gibi bir insan olurum. Gerçekten çok güzeldi. Size Ilgım'ın şeyini, Instagram'ını aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım. Ilgım'ı oradan takip edebilirsiniz. Aa, balık mı yem mi? Tamam. O balık mı şu an, yem mi? Ha tamam. Bir yandan da balık yakalayanlar. Sitede herkes ayrı bir etkinlikte. Şimdi de fotoğraf çekileceğiz.
Yaprak gibi hissediyorum. Ben öyle hissettim kendimi.
Vallahi ben de çok güzeldi.
Yaprak yapmak ister misin?
<laughs> Gerçekten. Biraz önce söylemeyi unuttum. Ilgım şu an online derslere başlamış. O yüzden size aşağıda açıklama kısmına Ilgım'ın Instagram adresini, bu online derslerin nasıl yapıldığını yazacağım. Gerçekten bana çok iyi geldi. Ben de hatta online derslerden devam etmek istiyorum. Çünkü eminim yoga bana çok iyi gelecek. Çünkü birazcık dönem dönem agresif olabiliyorum. Hiç tipimden belli olmasa da gergin biri olabiliyorum. O yüzden bence bana çok iyi gelir. Devam etmek istiyorum yogaya. Ben online olarak devam edeceğim. Sizin için de aşağıya bırakıyorum bilgilerim. Rujumun rengi çok güzel. NYX'in Puffy öyle bir ruju olması lazım. Göstereyim, bayağı güzel duruyor. Kayalara geldik. Şu kayalarda çok güzel fotoğraflar çıkıyor ve çok güzel gün batımı oluyor. Ama bugün gün batımına kalamam muhtemelen çünkü arkadaşım geliyor, Yasemin, onunla görüşeceğim. Zaten yarın sabah da erken gideceğim için çantamı falan yaparım. Şimdi oraya gideceğiz. Fotoğraf çekilmeye. Burada çekildiğim fotoğrafları merak edenler şuradan beni Instagram'dan takip edip görebilirler. Hala beni Instagram'dan takip etmeyenler varsa. Ben şimdi fotoğrafları çekeyim. Şu manzarayı da göstereyim size, bakın. Biraz önce şuradan geldik, yukarı çıktık. O kayalardan çok güzel görünüyor gün batımı. Tam şuradan batıyor. Ama biz işte dediğim gibi ona yetişemeyeceğiz muhtemelen. Ben Hanım.
Evet.
Yoga nasıldı? Çok güzel geldi değil mi?
Çok güzeldi. Şu an böyle kayalardan kendimi
Ben de çok mutlu oldum. Çok hafif. <laughs> Dide düşermiş. <laughs>
gerçekten herkese tavsiye ederim ya.
Ben de.
Ben bir de bu kadar zaman yapamam diye düşünüyordum ama hiç öyle yapılabilecek değilmiş.
Ama yapabilecek bir şey. Evet. Şimdi yanan yerleri göstereceğim. Havaalanına doğru gidiyorum. Giderken de Göstereyim dedim o gün çünkü kaldı. Yangında ne oldu ne etti tam haber veremedim. Bayağı çok büyük bir bölüm yanmış yani. Arabayla 20 dakikalık bir yol yanmış sanıyorum değil mi? Çileme'den 20 dakika falan.
Evet.
Şu sitelere falan geldi. Haberlerde duyduğunuz şu siteler onlar. Sanıyorum şu dağın arkasından asıl geldi yangın.
Evet.
Buradan direkt gelmiş. Zaten acayip yanık kokuyor şu anda dışarısı da.
İyi ki şuralar yanmamış.
Buralar falan yanmamış Allah'tan. Bu da bu dağdan gel. Bak aynen.
Evet.
Bak şu geriden bütün, evet bu sabah hala itfaiye su taşıyordu.
İtfaiye hala soğutuyor. Öf, nasıl kokuyor? Şeyler, itfaiyeciler de orada bak hep arabalarda.
Evet, çok kötü yangın şey kokuyor hala, yanık kokuyor. Allah'tan buralar gerçekten en azından şey olmamış. Ben çünkü şey zannettim, buralar da bayağı yanmıştır diye tahmin ediyordum da Allah'tan yanmamış bir bölüm yanmış.
Ben de öyle zannettim. Demek ki oradan geldi. Evet, tatilim
Bitti. Yine arabadan videoyu kapatıyorum. Çünkü yine hızlı hızlı çıktık. Uçağa yetişeceğim. Çok güzel bir tatildi. Çok dinlendim. Ama böyle 5 günüm olduğu için kafamda kurduğumuz bazı şeyler vardı işte. Böyle piknik yapacaktık sahilde. Ondan sonra kırık saksıdan böyle nasıl değerlendiririz diye bir şey de çekecektik. Ama yetiştiremedik. Dün çünkü yoga falan da yaptık ama iyi ki yapmışız. İnanılmaz iyi geldi. Sırtımın ağrısı böyle şak diye geçti ve şu an bayağı rahat uyandım bugün. O yüzden onları yetiştiremedik. Artık bir sonraki Özdere vlogumda onları da yapacağım. Sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala da abone olmayı, zili açmayı ve videoma yorum bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın.